Sen bağrını açmadıktan sonra Kur'an sana ne yapsın? Sen gözünü açmadıktan sonra Kur'an sana ne yapsın? Ne yapsın? Sen kulağını açmadıktan sonra Kur'an sana ne yapsın? Bak o yüzden der. Kur'an okunduğu zaman sessiz olun ve dinleyin ki rahmete kavuşasınız. Sessiz olun ve dinleyin. Şu ilginç size bir şey söyleyeyim mi? Sessiz olun ve dinleyin. Bu ne anlama gelir? Susun ve dinleyin.
Hakikati mi?
Kim demişti bunu bilir misiniz? Ahkaf suresinde anlatılan cinler. Kur'an dinlemeye gelmiştiler. Hemen oturdular diyor. Oraya oturdular, yerleştiler. Hemen dediler ki susun ve dinleyin.
Ama sustu dinlediler, kavuştular.
Rahmete kavuştu mular?
Kavuşturuyor.
Ve
Mümin oldular, iman ettiler ve ayette şöyle anlatır. Hemen kendi kavimlerine, o cinler kendi kavimlerine uyarıcı olarak koştular, döndüler.
Uyarıcı olarak döndü.
Bakın,
O zaman susup ve dinleyen rahmete kavuşuyor.
susulup dinlenecekler. Ama susun demekle de bırakmadı. Dinleyin de. Anlatabildim mi dediğimi? Allah'ın hakikatlerini dinleyin. Allah'ın hakikatleriyle inşa olun. Allah'ın hakikatleriyle ihya olun.